İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Türkiye'de seracılık ne durumda ve ihracatta hangi ürünler tercih ediliyor? Konuyla ilgili ayrıntıları iş insanı Mustafa Yetener'le konuşuyoruz.
Seracılık Türkiye'de şu anda yaklaşık son 20 yılda çok büyük bir ivme kazandı. Topraksız tarım da yine aynı şekilde sera ortamı içerisinde hızlı bir şekilde gelişim sağladı. Tropikal meyveler üzerine büyük çalışmalar gerçekleştirildi. Bunlar da özellikle Türkiye'nin tanımış olduğu avokado, mango, ejder meyvesi, papaya ağaç kavunu, pasiflora çarkıfelek, passion fruit, bunun yanında liçi, longan, demirhindi gibi ürünlerin yetiştirilmesi gerçekleştiriliyor.
Aronya ve blueberry gibi tropikal meyvelerin üretimi Türkiye'de yapılabiliyor.
Aronya ve blueberry, mavi yemiş gibi ürünlerin de doku kültürü laboratuvarlarından Türkiye'de üretimleri gerçekleştirildi. Aynı zamanda serada yetiştirilen tropikal bitkiler, avokado, mango gibi diğer meyvelerde yurt dışına ihracat kapımızı açtı. Bir dönümlük seradan 100 ila 150 bin TL kazanç elde ettiğini gördük ve Türk çiftçisi üretime devam ettiği müddetçe kazanacağız hep birlikte.
Mustafa Bey, peki Türkiye daha çok tropikal meyveleri hangi ülkelere gönderiyor?
Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Rusya çok fazla alıyor. Avrupa, özellikle Almanya büyük talepte bulunuyor. Çünkü lojistik olarak Türkiye 3 gün içerisinde ürünü Avrupa'ya iletebiliyor. Bizdekiler ermiş vaziyette gittiği için lezzet ve kalite bakımından Türkiye'nin yetiştirmiş olduğu ürünler gerçekten çok tercih edilmektedir. Çiftçilerimize özellikle son dönemde fiyatları çok artan Antep fıstığı ve Siirt fıstığını tavsiye ediyoruz. Soğuk iklimlerde çitlenmik dediğimiz halk arasındaki ağaçların olduğu tüm bölgelerde 54 ilde yetiştirebildiğimiz bir ürün. Gerçekten büyük bir ihracat kapımız. İkinci olarak da İspanyol Arbequina Bodur yağlık zeytini öneriyoruz. En kaliteli olarak Türkiye'de üretiliyor. Bir dönümden 50 ila 60 bin TL'lik çiftçimiz para kazanıyor arkadaşlar. Biz onun için Türkiye'de kesinlikle zeytini bir numaraya yazıyoruz. Onun da üretilmesi için elimizden gelen desteği Türk çiftçisine yapmaya gayret ediyoruz.
İşin Uzmanı programının şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.